Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizlerle beş nokta oyunun nasıl oynandığını öğreneceğiz. beş nokta oyunun diğer bir adı da Pentago. Pentago iki kişilik bir oyundur. Oyun platformumuzdan bahsedelim. Özel tasarım bir platforma sahip oyunumuz. dört tane kareden oluşuyor ve karelerimiz gördüğünüz üzere hareket edebiliyor. Hareketli bir sisteme sahip. Her karede dokuz tane kuyucuk var. Toplamda otuz altı tane kuyucuğum var. on sekiz tane kırmızı taşım, on sekiz tane de beyaz taşımız bulunuyor arkadaşlar. Oyuna başlayan kişi kura yöntemiyle belirleniyor. E, diyelim ki kırmızı başlayacak oyuna. İstediği kutuya, istediği e, kuyuya e, taşını bırakabilir oyuncu. İster buraya, ister farklı bir karede bulunan kuyuya e, taşını bırakabilir. E, taş olan herhangi bir e, kareyi çevirmek zorunda. İster bu saat yönünde olur, ister saat yönünün tersinde olur, çeyrek tur çevirmek zorunda. Böyle de çevirebilir, bu şekilde de çevirebilir arkadaşlar. Boş olan kareleri kesinlikle çeviremiyoruz. E, taşın olduğu kareleri çevirmek zorundayız. E, oyunu diyelim ki şu şekilde olsun. beş tane taşı art arda sıralayan ilk oyuncu bu oyunu kazanıyor. Çaprazda da olabilir bu. Yatayda da olabilir. Dikeyde de olabilir. Art arda en az beş taşını sıralayan bu oyunu kazanıyor. Oyun kurallarını pekiştirmek için şimdi bir set sizlerle oynayacağız arkadaşlar. Oyunumuzu kural gereği kırmızı taşlara sahip olan oyuncu başlıyor. Yani ben başlıyorum şu an ilk olarak. İstediğim kuyuya taşımı bırakıyorum. Dediğim gibi daha önce de bahsettiğim gibi e, muhakkak taş olan bir tane kareyi çevirmek zorundayım. Şu an ben saat yönünde bir tur, bir çeyrek tur çevirdim. İsterseniz sadece kendi e, koyduğunuz kareyi çevirmek zorunda değilsiniz. Rakibinkini de çevirebilirsiniz arkadaşlar. Sıra şu an rakibimde. Evet, şimdi rakip çevirecek. Sıra rakibimde.
Boş olanı çevirmiyoruz. Taş olan herhangi bir kareyi çevirmek durumundayız arkadaşlar. Böyle bıraktık. Rakibim çevirecek şimdi. Herhangi bir kareyi çevirebilir. Şu an bütün karelerimiz doldu. beş noktayı art arda sıralayan bu oyunu kazanacak arkadaşlar. Çevirdim. Sıra rakibimde. Diyelim ki rakibim oynarken çevirdiği esnada benim taşlarım beş tane art arda dizili olmuş oldu. Her ne kadar rakibim hamle yapmış olsa da benim taşlarım dizili olduğu için oyunu ben kazanırım arkadaşlar. Yani hamle sırasının kimde olduğu o an önemli olmuyor. Sıralı olan taşlara bakıyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere hamlemi yaptıktan sonra altı tane taşım art arda dizili bir şekilde. beş ve üstü sıralı olduğu sürece art arda kendi taşlarını sıralayan bu oyunu kazanıyor. Bu durumda da ben kazanmış oldum. Diyelim ki bütün kuyucukları doldursaydık ve beş taşı art arda sıralayan birisi olmasaydı ne olacaktı? Bu durumda da beraberlik olacaktı arkadaşlar. Oyunumuzu bu şekilde tamamlamış olduk. Bu hafta da sizlerle beş nokta oyunumuzu, diğer adıyla Pentago oyunumuzu öğrendik arkadaşlar. Haftaya tekrar farklı bir oyunla görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, evinizde kalın, hoşça kalın.